Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Şimdi haftaya 6.50 naralarıyla başladık dolar TL'de. Tabii ki dolar TL 6.50'ye doğru gelirse gram altındaki gevşeme de devam edecek. Tabii insan ister istemez diyor ki yani bu yabancı kurumlar 6.50 raporlarını çıkarırken 2-3 hafta önce neredeydiler? Yani 8'lerden beri aşağı inerken niye çıkarmadılar da burada çıkardılar? Şimdi tabii işin şöyle bir bacağı da var. Türk halkı ne yazık ki finansal okuryazarlığı çok yüksek bir ülke olmadığımız için yatırım olarak genelde dolar ve altını seçtiğimiz için herkes şu anda dolar ve gram altında kilitlenmiş durumda ve rüzgar tamamen tam ters esiyor. Yani işte insanlar artık buradan kalkıp da ya satalım mı, işte aşağıdan alır mıyız havasına girmek artık, hani o hatırlarsanız o 7.20'den 5.15'lere geldiğinde 5.15'lere geldiğinde şöyle raporlar çıkıyordu. 4.70 olacak işte öyle böyle falan diye. O zaman da demiştik ki yani bazı yerleri geçtiğiniz zaman, yani kol kes stop loss noktalarını geçtiğiniz zaman bazı noktalarda artık beklemekten başka çareniz yoktur. Şu anda öyle bir ortam. Bir de hava da yani dünyada şu anda risk iştahı da çok yüksek. Hakikaten dünya borsaları, petrol fiyatları gerçekten çok olumluyu fiyatlıyor. Dolar endekslerinde ciddi anlamda dünyada gerilemeler var. Özellikle Güney Afrika randına karşı. Öyle olduğu zaman da hava tamamen doların aleyhine esiyor. Çok normal olarak. Ama tabii bu seviyelerden artık yani 7.01'e 7'ye gelmiş doları işte buradan satıp 6.85'ten işte 6.50'ye iner mi? 6.50 çok iddialı bir rakam. Yani 6.85 bile bence önemli bir maliyetlenme ki burada Amerika ile olan görüşmeler çıpa olacak. Ama Amerika ile olacak görüşmelerde de bir problem olacağını düşünse piyasa şu anda bence 7.30'lara doğru gidip orada bir bekleme yapardı. Şu anda tamamen global piyasalardaki olumlulukla beraber dolar TL'deki zayıflamayı görüyoruz. İşte 6.85 bir önceki maliyetlenme çok önemli. 6.70 ondan sonra da açıkçası 6.50'ye kadar ben çok gelebileceğini, çok Türkiye gerçeğiyle bağdaşmayacağını düşünüyorum. 2023'te değil de önümüzdeki 2 hafta 3 hafta sonra Ay'a gidersek belki 6.50 olma ihtimali de olabilir. Buradaki tabii şu, yani 8.50'den beri düzelten bir kur var. İşte 8.04'ler, 7.50'ler, 7.30'lar, bütün bunları satış bölgelerini kaçırıp da 7'li seviyelerde artık satmaya kalkmak birazcık zor bir karar. Yani şunu göreceksin orada. Ya ben buradan sattım 7'den, yarın öbürsü gün 7.20 7.30'a doğru bir tepki olursa çok üzülmem derseniz eyvallah. Dönersiniz, faiz tarafına koyarsınız. Veya borsadan biraz anlıyorsanız doğru bir hisse seçebilirseniz, yani çok primli olmayan, ileriye dönük prim potansiyeli olan belki ona girebilirsiniz. Ama tabii bunların hepsi bakın gene bir risk. Hani faizin bir riski yok. Koyarsın faize aylık %1,5, %1.6'ya yakın faiz var, alırsın. Bunda bir problem yok. Dolar kuru da yani 7.30'un üzerine geçmediği sürece çok bir sıkıntı yaşamazsın. Çünkü şu anda zaten yabancının oynadığı oyun da bu. Yani bir, bir buçuk aydan beri onu anlatmaya çalışıyoruz. Yabancı Türkiye'ye para soktu, doları bozdu, faize koydu. O yüzden bu adamlar da doların yukarı çıkmasını istemiyor. Bir de tam tersi ne diyorlar? Dolar TL 6.50'ye gelecek, dolar TL 6'ya gelecek diye rapor çıkarıyorlar. Niye yapıyorlar bunu? Algınızla oynamak için. Yani evet, herkes doları satsın, dolar iyice gevşesin ki bu adamlar doları bozdukları seviye olan işte 8 ile 7.50 aralığındaki doları bozmaları daha çok para kazansınlar ki hani 6.50'lere gelsin ki dolar, adamlar dönüp yarın öbürsü gün doları geri almaya kalktıklarında bir de dolardan da para kazansın, faizden de para kazansın. Ne yazık ki şu andaki oyun bu arkadaşlar, çok net. Yani hani dolar 6.85'e her zaman söylüyorum, hani inme olasılığı vardır. 6.70'ler, yani Amerika ile işler çözülürse olur. Hatta yani dünyadan bir portföy girişi tekrar Türkiye'ye olursa yani ne olacağını biz de bilemeyiz. Çünkü para akışı var. Para akışı olduğu zaman iş değişiyor. Yani hani bunun herhangi bir ekonomik gerçeklikte bir ilgisi yok. Ama bu hava ters dönerse, tüm dünyada, o zaman iş tabii ki çok değişir. Yani o zaman bir anda işte 7.30 7.50'lere doğru hedefler olur ama orada da mesela 7.50'lerin üzeri böyle uzun bir süre çok kolay olmayabilir. Yani 2021 yılında dış dünyada bir finansal kriz olmadığı sürece dolar TL iç konjonktürlerde sanki böyle hani 6.85, 6.70 olumlu senaryolar Amerika ile, olumsuz senaryolarda işte 7.30, 7.50 gibi bir bantta, geniş bir bantta gideceğiz gibi ama görünüş şu, doların şu anda belini kırmış durumdalar. Rüzgar tamamen onlardan yana. O yüzden şu anda böyle çok heyecanlanacağınız, edeceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir noktalara baktığımız zaman bugün için Şimdi daha demin konuştuklarımızı grafik üzerinde oturtursak 7.01 daha önce 6.85'ten başlayan ilk hareketin durağıydı. Şu anda oralarda tutunuyoruz. Aşağıda 6.85 şuradaki bölge ve 6.70 buradaki bölge desteklerimiz var. Grafik hala aşağı yönlü devam ediyor. Gelebilecek hareketler hep tepki. Tabii buradaki gevşeme ne yazık ki gram altını da yoruyor. Dolar TL'de bugün ve yarın çok kritik izlenecek nokta 7.01 bölgesi. 7.01 ile 7.04.70 arası yatay bir banda oturmuş durumda. Şu bandın kırılımına göre arkadaşlar bir 5000 liralık daha oyun sahası açılacak. Yani 7.01 kırıldığı andaki momentuma çok dikkat etmek lazım. 6.97, 6.96 bantlarına doğru bakalım yığılma olacak mı? Yoksa 0.1'in altında satış kesilip tekrar buralarda bir dip mi oluşturacak? Yani bu 6.85'lere gelmeden mi girecek Amerika ile ilişkilere? Açıkçası önümüzdeki bir hafta bunu konuşuyor olacağız. 7.04.70'lerin üzerine atabilirse dolar en azından kısa vadede 7'leri dip yapmış, gözünü tekrardan 7.14'lere çevirmiş olacak. Dediğim gibi Amerika ile ilgili süreç başladığı zaman da Amerika'dan gelebilecek olumsuz açıklamalara doğru burada sırasıyla 7.14 ve 7.20 bantlarına doğru hareketlilik olacaktır. Ama şu anda bizim için en önemli bölge 7.01 bölgesi. 7.01'in üzerinde dolar TL kalabilecek mi? Bugün muhtemelen bu biraz baskı yapacak buraya. Bakalım açıkçası bugün biraz daha dolar TL'yi göreceğiz. 7.01'in altında kalıcı olacak mı, olmayacak mı? Ons altın tarafına baktığınız zaman dünyada çok fazla bir şey yok. 1875 orada diyorsunuz önemli. Burası geçilmediği sürece ana bir trend başlamaz. Hatta kısa vadede saatliklere baktığınız zaman 1834 ilk önemli direnç. Arkadan 1857 önemli bir direnç. Arkadan da esas önemli direnç 1875 bölgesi. Gümüşe baktığınız zaman altına göre daha kuvvetli duruyor. Altına göre daha kuvvetli duruyor. 30 dolarlardan geri çekilen gümüş tekrar güç toplayıp 30 doları kırıp yeni bir rally başlatabilecek mi? Onun beklentisi içerisinde. Altına göre daha kuvvetli, trendde çok büyük bir bozulma yok. Ama dediğim gibi hani böyle şu an itibariyle uçacak kaçacak gibi bir görüntüsü de yok. Baktığınız zaman işte işlerin ya şöyle düşünün arkadaşlar, finansal piyasaları, Elon Musk bile artık finansal piyasalarda Yani adam uzayı muzayı bıraktı. Buradan para kazanıyor. İşte bitcoinler, altcoinler, gümüşü, bümüşü. Yani iş artık değişti. Bu pandemiden dolayı insanlar paralarıyla en azından sermayelerini korumaya çalışıyorlar. Bırakın para kazanmayı ki bu dönemde çok kişi var. Hani mesela öğrencilerden kenara bir birikim yapıp tamamen hayatını bununla kazanmaya çalışan dostlarımız var. Ne yazık ki sektörler de değişti artık ve finansal piyasalardan para kazanmak çok önemli bir hale geldi. Tabii ki hayatını bu işten kazanmaya çalışmak çok zor bir iş ve çok psikolojisi çok daha değişik bir iş. Ama birikimlerini bile doğru değerlendirmek isteyen insanlar için ne yazık ki çok zor bir piyasa. Şöyle zor bir piyasa, sadece iki tane enstrümanla yani altın ve dolarla yola çıkan dostlarımız ne yazık ki son 3 aydan beri çok yorulmuş ve çok üzülmüş durumdalar. Çünkü 2020 yılında kazandıkları bütün parayı son 2 ayda bütün hepsini bırakmış durumdalar ve eksiye geçmiş durumdalar. İşte çeşitlendirme yapabilen, işte ne bileyim araya platini koyabilen, araya bitcoin'i koyabilen, araya borsayı koyabilen insanlarsa portföylerinde fark yaratmış insanlar. İşte bu iş birazcık daha böyle arkadaşlar. Her işte olduğu gibi emek, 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 birazcık araştırma, birazcık da risk algısı açıkçası. Çünkü finansal piyasalarda her yaptığınız yatırım risktir. Yani işte size bir sene boyunca altın için güvenli liman dediler. Ben dalga geçtim. Çünkü güvenli liman diye bir şey yok. Güvenli trend vardır dedik. O an kızan insanlar bize şu anda altından çok büyük zarar eden insanlar. Her şeyin bir trendi var. Her şeyin bir talebi var. O trend iyi olduğu sürece çok güzel ama trend bozulduğu anda trenden inmeyi bilmezseniz ne yazık ki o trenle beraber gerisin geriye geliyorsunuz. Bu sefer kazandığınız para aynen geri gidiyor. Dediğim gibi çok fazla da böyle üzecek bir şey yok. Dolar ve gram altın yatırımcısı biraz hakikaten morali çok bozuk. Arkadaşlar dediğim gibi bazen yapacak bir şey olmayınca en güzel şey beklemek, sabretmek. Başka yapacak bir şey yok. Elinizdeki dolar sonuçta dolar. Siz mal varlığınızı dolarla ölçüyorsunuz. Hani çok fazla da böyle sıkıntı yapacak bir şey yok. Hani satıp dönüp faize koyup bekleyecekseniz, diyorsanız ki Amerika ile ilişkiler önümüzdeki 2-3 hafta bu da olumluya gider. Amerika ile anlaşırız. Dolar TL 6.70 6.50 bantlarına doğru yavaş yavaş süzülür. Ben en azından 1-2 ay faiz alayım diyorsanız yani bir seçenek ama tabii ki bu seviyelerden biraz risk içeren bir bölge. Şimdi buradan baktığınız zaman 7'lerden 6.85'e gelse %2, %2,5 yani 2 aylık faiz 7'den satıp 6.85'ten bile alabilseniz, bir de orada faizde bekleyebilseniz bir fark yaratırsınız ama bunların hepsi arkadaşlar kolay işler değil. Artık hani 7.50'de işte 7.70'te satmayan bir adamın işte 7'de satıp TL'ye geçmesi kolay şeyler değil. Gerçi kötü bir faiz yok. İyi bir faiz var. Şu anda yabancı zaten o iyi faiz verildiği için burada. Bunun kararını vermek hakikaten zor arkadaşlar. O yüzden çok fazla da bir yorum yapmak istemiyorum. Hani bazen böyle anlatırlar ya böyle işte onu yapacaktınız, bunu yapacaktınız. Genelde onu söyleyen insanlar boş adamlar olur. Böyle hani görürsünüz böyle işte bak burada satmalıydın, burada almalıydın. Bunları söylemek çok kolay, konuşmak çok kolay ama tuşa basabilmek, işlem yapabilmek, pozisyon açabilmek, bunlar çok ayrı yetenekler ve hep bir risk. Dolayısıyla çok fazla da kendinizi suçlamayın. Bazen profesyonel insanlar bile terste çok rahat bir şekilde kalabiliyor. Dediğim gibi böyle mesajları çünkü okuyorum. Çok böyle moral bozukluğu var insanlarda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Sakince geçeceksiniz. Dünyada şu anda çok olumlu bir hava var. Hani bırakın Türkiye'yi. Ama tabii dünyadaki bu olumlu havanın arkası dolu mu deseniz herkes bunun bir balon olduğunu biliyor. Bu balon nerede patlayacak derseniz 2021 yılında bir yerde patlayacak. Gönül ister ki elde patlamasın. <laughs> O yüzden siz sabretmeye devam edin. Durum öyle gözüküyor. Şu anda sizin devriniz değil. Havada biraz daha sizin aleyhinize bir rüzgar var. O yüzden çok fazla yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi dolar tamamen ay sonuna doğru artık Amerika ile ilişkilere bağlanacaktır. Buradan gelebilecek olumsuz haberlerde 7.20 bantlarına doğru tepkiler çok normal ve çok olasıdır. 7'nin altındaki momentuma da bakmak lazım. Yani 7.01'in bugün ve yarın altında eğer kalıcı olamaz, dolar buralarda tutunursa bu en azından önümüzdeki 2-3 hafta için önemli olur. En azından burada bir çıpa, bir destek bulmuş olur. Yoksa 7.01'i kırıp 6.95'e doğru bir anda sarkarsak o satış muhtemelen 6.85 bandı zaten açılacaktır görüşmelerden önce. Dediğim gibi biraz daha mümkün olduğunca arkadaşlar sakin olmakta, fazla panik yapmamakta şey var. Aslında ne yani çok fazla hani ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Hani 7.50'den beri 7.70'den beri devamlı konuşuyoruz. Videolar duruyor ama tabii bunu yapabilen yapıyor, yapamayan yapamıyor. Yapamayan da çok fazla canını sıkmasın artık. Olduğu kadar diyelim. Herkese hayırlı haftalar. İyi bir hafta olur inşallah. Memleket için, bizim için. İnşallah bu dolar keşke 5 liraya düşse de ekonomi düzelse. Yani aslında bizim demek istediğimiz bu. Yani keşke ekonomi düzelerek dolar TL'ye düşse, işsiz kardeşlerimiz iş bulsa, Patronlar yatırım yapsa, istihdam artsa, çiftçimiz keşke refah içinde yaşasa, borç batağında olmasa, işçimiz rahat yaşasa, işsizlik olmasa da dolar TL keşke 4 lira olsa. Ama bütün bunlar devam edip ülkede dolar kuru tabii gerileyince insanlar bir afallıyor. İşte biz de orada şunu hep söylüyoruz. İşte reel ekonomiyle finansal piyasalar çok birbiriyle bağdaşık değil. Çok farklı dinamiklere sahip. İşte bir bakıyorsunuz ekonomi çok iyi değilken dolar kuru bir anda %30 değer kaybedebiliyor. Çünkü niye? Yurt dışı piyasalar, olumlu hava, fon girişi, faiz veriyorsunuz, faize geliyor yabancı ve bir anda bir bakıyorsunuz ülkede her şey süt liman gibi gözüküyor. Halbuki sıkıntı çok büyük. Marketlerde her yerde pahalılık çok büyük. Dediğim gibi inşallah hayırlısı arkadaşlar, ne diyelim, bakacağız ve göreceğiz açıkçası bu dönemi. Her gün her dakika yeni bir şey öğreniyoruz. Biz de öğreniyoruz. Çünkü bu yaşayan bir şey. Bakalım Amerika ile ilişkiler nasıl olacak? Şubat ayı sonu itibariyle nasıl başlayacağız? Nasıl edeceğiz? Ama orada da 7.20 7.30'lara kadar tepki verebilme marjımız var. Ama 7.33'lerin üzerinde, 7.50'lerin üzerinde önümüzdeki 6 ay çok dünyada bir problem olmazsa sanki bu bantta bırakacaklar gibi gözüküyor. Gözüken o. Herkese kolay gelsin.